Bu yüzden yapacağımız her şeye çok dikkat etmemiz lazım çünkü yanlış bir hareketimizde sonumuz Roznikov gibi olabilir.
A few moments later.
Mesela seni vurabilir miyim? <gasps> Bugün Contraband Police Prologue isimli oyunun demosuna bakacağız. Oyunun tam versiyonu hala çıkmadı. Uzun bir zamandır ben bekliyorum çıkmasını ama bir türlü çıkmayınca dedim ki videosunu yapayım kanala. Papers, Please'teki ortama yakın bir ortam var. Bu oyun da 1981 yılında geçiyor. Yine katı bir yönetim var ve biz yine bir sınır müfettişiyiz. Hatta bu sefer olaylar daha da böyle detaylı, işte arabaları falan arıyoruz. Orada bir şey mi var, bir şey mi saklıyorlar falan diye onları bile kontrol ediyoruz. Bakalım nasıl bir şeymiş görelim. Karikatka sınır geçişi. Acaristan 16.04.1981.
Obstawku wariszu, me do latko adru.
Uyan yoldaş, birazdan varacağız. Uyanığım yoldaş. Ha tamam, biz memuruz. Ve diğer memur arkadaşımızla gidiyoruz.
Pardrobniki adali, to wódka grudok. <laughs> Eto nie ta brzywatko, lišto niedzielka od tri bankiura.
Evet, bence hayatta kalırım bu arada ya.
Za towarisz komisar, wališto etwas akato.
Böyle şartlara alışığız. Bak birilerinin arabası bozulmuş. Orada bekliyorlar.
Ty no podsiadaj, kończyli szkali Roznikow.
Atmosfer çok iyi değil mi? Onun bütün emirlerine uy. Yoksa sonun Raznikov gibi olacak.
A tu i małasz.
Benim için sıkıntı yok. Ben böyle şartlarda çalışırım her türlü. Burada iniyor muyuz? Aç abi kapıyı. Beni sal şimdi. Hah, direkt böyle iniyorum. Komiser hangisi? Şuradaki kısım. Peki seninle görüşebiliyor muyuz yoldaş? Merhaba.
Nego Dajnara.
İyi günler efendim, iyi günler. Ne haber? Bir şey konuşamıyoruz. Tamam. Nasıl geçeceğim peki? Böyle alttan mı geçeyim? Yoldaş geçemiyorum. Bu konu hakkında ne diyecek? Yoldaş. Kapıyı... Yoldaş. Ya illa böyle mi geçelim sınırdan? Ben anlamadım. Karikata'daki Acaristan sınır karakoluna hoş geldin. Hoş bulduk. Bu nedir? Gazete. Alalım. Karikata'daki sınır polis komutanı Nikolay Raznikov, hükümet karşıtı hareket olan kanlı yumruk teröristleriyle işbirliği yapmakla suçlandı ve vatana ihanetten 10 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Savcılık Acaristan polisinde rüşvetle ilgili soruşturma başlattı. Roznikov'la işbirliği yapan diğer 6 kişi sorgulanıyor. Sınır memuru tutuklandı. Tamam. Gördüğünüz gibi tutuklanan bir sınır memuru var ve biz de onun yerine geliyoruz. Bu yüzden yapacağımız her şeye çok dikkat etmemiz lazım çünkü yanlış bir hareketimizde sonumuz Roznikov gibi olabilir. Tamam. Ya Andreyev tamam kardeşim ya. Koş bakalım böyle.
Bunlar ne? Vodkalar tabii ki. Ve başka da kayda değer bir şey yok. Merhaba, ne yapıyorum? El feneri. Al. Dosyayı aç, el kitabını kontrol et. Bu tıpkı şey işte yine Papers, Please'teki gibi bir tane dosyamız oluyordu ya. Tab'a basalım. Şimdi sınır kontrolü görev el kitabı. Aynen öyle. Ad soyad. Başka ne var? Bitiş tarihi, pasaport numarası, fotoğraf, Acaristan. Ya tıpkı şey işte ya, tam Papers, Please. Bak, Kagastan Cumhuriyeti. Burada kısaca yazıyor. Resmi mühürleri yazıyor. Tamam, bunlara bakmamıza gerek yok. Ben biliyorum bunları zaten. Kolu çek ve ilk kişiyi çağır. Bu da başkanımız kimmiş? Igor Acarov. Depoda ne var? Ustam. Herhangi bir şey yok. Peki bunları giyebiliyor muyum? Henüz giyemiyorum. Buraya bakalım, burada ne var? Ha, burası da işte geçici olarak insanları hapsettiğimiz hücre. Tamam, 3 kişiye kadar da sınırımız var. Şimdi ne haber yoldaş? Tamam. Çağırıyorum hemen ilk kişiyi. Ağır adımlarla ilerledik ve kolu çektik. Bu arada tıpkı şey böyle olur ya. Ben de Bulgaristan'a giderim her yıl. Bir kere, iki kere falan. Bazen çok gergin olur böyle sınırdan geçmek. Tamam bir sus da bir şey anlatıyorum. İşte neyse, özellikle diyelim ki gece gidiyorsan böyle ararlar çantalarını, bakarlar. Sana soru sorabilirler. Ya bayağı böyle gergin bir ortam oluşabiliyor şu anda. Bana onu hatırlattı. Tabii bu kadar da gergin değil yani, sonuçta böyle bir çağda yaşamıyoruz. İn lan arabadan. Ne haber? Yeni gelen. Konuş. Belgeleri ver.
Proszę dokumenty.
Document. Ver document. Ya tamam, anlatıp durma be kardeşim ya. Tamam tamam. Ha bu işte, bununla karşılaştıracağım. Tamam biliyorum. Bir de algımız düşebiliyormuş. Algıyı yenilemek için de dinlenmeye gitmemiz gerekiyormuş. Kalıcı olarak arttırmak istiyorsak da bir ev satın alabilirmişiz. Tamam. Şimdi ad soyad uyuşuyor. Baktık. Sıkıntı yok. Pasaport numarası uyuşuyor. Bitiş tarihlerine de buradan bakacağız. Sıkıntı yok. Buna da bakalım. Problem yok. Mühürlere bakabilir miyim? Mesela bu hangi ülkenin şeyi? Acaristanska. Şuna bir bakalım. Bakamıyoruz ama doğru. Tamam, bir sıkıntı yok bunda herhalde. Şimdi yanlış olanları bu şekilde işaretliyoruz. Bizde herhangi bir sıkıntı olmadığı için tipi de uyuşuyor. İçeri girmesine izin verebiliriz ama arabanın içini bir arayalım.
Волнуйся, не та спосукачтает.
Kardeşim alkol, sigara var mı bir şeyler? Ha? Sökül bakayım. Aç lan bagajı. Bagajı aç. Bagajda bir şey yok. Tamam, aç burayı da. Torpidoyu aç bakayım. Var mı bir şey? Yok. Şurada yanda küçük bir cep oluyor arabalarda ufak. Bu gerçi çok eski, bunda yoktur. Kaputu aç. Bakalım. Bu motora bir baktır. Onun haricinde buralara falan sokmuş olabilir misin bir şeyler? Olamazsın herhalde, değil mi? İyi hadi bakalım. Onayladım seni. Tamam mı?
Tuksaya, acabacista.
Hadi tamam, yaylan. Şunu da kapatalım da. Dur dur.
Şunu da kapat. Heh. Gel bakalım sıradaki. Alalım seni. Tamam hadi çağırıyorum. Ya Andreyev sus be kardeşim ya. Anladık ne yapacağımızı. Bu Recep İvedik arabası değil mi? Aynısı. İn lan arabadan seri. Aç burayı. Bunun motor arkadaymış. Burayı aç. Ne bunlar? Lastik. Tamam sıkıntı yok. Stepnem var. Ne dediğini okumadım vallahi ya, anlamadım. Belgeleri ver. Al.
Akrovrotaj.
Geri ver. Yok vermeyecektim demesen. Şimdi bakalım. Nesin sen? Azamat Saliyev. Hemen kontrol. Uydu. Pasaport numaraların uyuyor mu kanka? Eşleşmedi. Sen hayırdır ya? Nereden şey yapacağım? Ad soyad. Benim rapor, inceleme raporu. Ha. Şimdi pasaport numarası uyuşmadı değil mi? Bunlar eşleşiyorlar zaten. Burada bir sıkıntı yok. Orada da yok. Giriş sebebi turizm demiş. Beni ilgilendirmiyor. Burada sıkıntı var. Tip olarak uyuşuyorsun ama diğer türlü olmuyor. Yine bir arabanı da mıncıklayayım. Gerçi şu anda bir şey yapamıyorum herhalde. Ben buna reddi verip geçelim. Gel buraya red. Hadi uza bakalım.
Baraż to oszybka!
Hata yapıyorsun. Sen hata yapıyorsun. Seni tutuklamam lazım aslında benim. Yürü. Peki sıradaki aracı alalım. Gel bakalım. Bak bunda ciddi bir sıkıntı çıkacakmış gibi hissediyorum. Sen ne yapıyorsun lan burada? Anca otur. Gel bakalım. Var mı bir şey burada? Yok. O direkt içeri atladım.
Adajcie wariszu komandiru.
Sus. Yoldaş deme bana. Bakayım. Burada bir sıkıntı var mı? Yok. Orada var mı? Yok. İn arabadan. Güzel. Ben de ineyim şuradan. Şimdi kapat. Şurayı aç. Bakalım. Burada da bir sıkıntı yok gibi. Gerçi şu an buraları dediğim gibi aramama gerek yok ama ben ciddi olsun diye arıyorum.
Propša rado. Sem budu eto pariatko.
Ver bakayım. Göreceğiz şimdi. Bakalım. Nesin sen? Renat. Bakayım isimler uyuşuyor mu? Uyuşuyor. Birleşik Rally. Pasaport numaran uyuşuyor mu kanka? Uyuşuyor. İş için gelmişsin. Tarihlerde bir sıkıntı yok. Tipine bir bakalım. Tipte de sıkıntı yok. Tamam sen geçebilirsin o zaman. Onaylandı. Al bakalım.
Rado, alto
Hadi hoşça kal. Gel bakalım sıradaki. 100 dolar para kazandık bu arada. İnceleme özeti. Tamam. Buna gerek yok zaten. Bu nasıl bir araç lan? Ha, arkasına bir şey koymuş. Ne var bu arkada? Boş. Peki. İn arabadan.
Nego najna.
Şuraya bir aç. Sıkıntı yok. Neyse açık kalsın. İn. İn in araçtan in. Bakayım burada var mı torpido morpido bir şey yok. Peki. Ver şimdi evrakları. Seri.
Propšaju od dokumenty.
Teşekkürler. Sıkıntı var isimde. Eşleşmedi. Bunu işaretledik. Burada var mı sıkıntı? Niye bu kadar yavaş eşleşiyor şu anda? 13 Şubat. Bak bunda da problem var. Onu da söyleyeyim. Lan hadi. Eşleşmedi. Bizim algımız düştü. Bak o yüzden böyle oldu. Geçiremeyeceğim zaten. O belli. O yüzden reddi verdik. Al bakalım. Hadi uza şimdi. Ben yatıp uyuyacağım. Nereden uyuyorum? Bir bakalım. Dinlenme yerimiz, dinlenme yeri. Evet, güzel bir gün oldu yoldaş da. Şimdi hak ettiğin dinlenme için evine gidebilirsin. Ha, güzel. Ha, burasıymış bu arada. Tamam.
Burada uyuyoruz demek ki. Bayağı şey oluyormuş, hani çatışma falan bile varmış bu oyunda. Bak görüyorsunuz etrafımız ormanlık, işte kaçak geçmeye çalışanlar bilmem ne, bir sürü olay oluyormuş. Biz yatıp dinlenelim. Tamam. Günaydın. Son zamanlarda Oberankov çetesindeki kaçakçıların artmakta olan aktivitelerini gözlemledik. Neyse ki istihbarat servisimiz şu anda bu konuyla ilgileniyor ve size düzenli olarak gerekli bilgileri sağlayacaklardır. Bilgilendirme panosu. Bakalım. Tamam dayı bir sus da. Ha. Dün sınır kontrolünde durmayan bir sürücünün sınırı geçmeye çalışacağından şüpheleniyoruz. Kısmi plaka numarası bu. Diğeri de Oberankov çetesi içinde bulunan muhbirlerimizden biri başka bir kaçak mal sevkiyatı hakkında değerli bilgiler elde etti. 48 yaşındaki bir adamı paketleyeceğiz. Tamam. Gelin bakalım. Şöyle el fenerimiz de var artık. O ultraviyole var. Sen ne diyorsun? Teknoloji. Tamam. Envanterimde herhangi bir şey var mı? Yok. Aç kapıları. Şüphelimiz var. Kabini aramak için araçtan inmesini sağla. İn araçtan.
Dajcie wariszu komandiru.
İn lan araçtan. Çık çık.
Wychodzę.
Heh. Şimdi tamam, ultraviyoleyi kullanacağız. Bakalım. Aha. Bu ne? Kaçak mal saklama yerleri, tekerlek, tavan, çamurluk, yakıt deposu, tampon, hava filtresi. Evet, birçok yerde saklıyorlar. Masadan bıçağı alacağız şimdi. İşte bahsettiğim lezzet buydu. Ver bunu. Şimdi senin arabanın içinden bir geçelim.
Padlo hamanu meno.
Aç lan. Ne lan bunlar ha? Ha? Ne bunlar? Ne yapıyorsun sen bunları? Bak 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 bak. Bak bak, ne oğlum bunlar? Şimdi aç bakayım şunu, el feneri. Aha. Bak ya, nerelere saklamış ya. Tamam, kapat bunu. Şimdi seni tutuklayacağız demek ki ha? Gel buraya. Tutuklandın dostum.
Ona ja nie ta pot.
Hadi geçmiş olsun. Uza bakalım şimdi. Kaçma girişimlerine engel olmak için işe bir gardiyan al. Tamam. Şu anlık alamayacağım ama daha sonra alırız. Tamam. Kaçak malları depoladığımız yer. Şöyle envanterimden buraya mı atacağım? Evet. Şimdi bir de gidip Maksimov'la konuşacağım. Maksimov, oturup onu içeceğine bana bir yardım et.
Alo?
Şu bölgeyi temizle bakayım.
Arosko wariszu.
Tamam mısın? Güzel. Şimdi yeni arkadaşı çağıralım ama öncesinde bir şey daha alacağım. İtfaiye baltası ve levye. Süper. Bu ne? Ben peki bunlarla ne yapacağım abi? Keşke okusaydım alttakileri ya. Gel bakalım. Bıçak kullanamadığımız yerde bunları kullanacağız demek ki bir şekilde. Hoş geldin kardeşim. Sende %100 bir şey var ama önce plakana bakalım. Yok, bunun plakası sıkıntılı değil, değil mi? Aynen, zaten diğeri gitmiş. 48 yaşındaysa sıkıntı olacak. İn araçtan. Çık dışarı. Gel bakalım, sen kaç yaşındasın? Belgeleri ver. Şş, belge ver.
Bu gerekli mi? Yok değil kanka, gerekli ya. Lafa bak. Burada doğrudan yaş yazmıyor ya, o kötü. Bu ne? Onaylı bir şey yazdı. Bakayım, eşleşmedi. Sende var mı sıkıntı? Bu da eşleşmedi. Abicim senin hiçbir şeyin eşleşmiyor ki. Ha? Tipe bak. Dur bakalım sen daha dur. Şimdi buraya herhangi bir şey sakladın mı lan? Saklamadın değil mi? Tamam. Şimdi bir de öne bakalım. Burada bir şey bulamazsın. Onu göreceğiz kanka. Bulamazsak senin için iyi olur. Bulursak iyi olmaz. Bunu aç. Ne bu? Bir şey yok. İlginç. Bana nedense sanki bir şey varmış gibi geliyor ya. Ama herhalde cidden yok. Bak bak sövüyor bir de. Ne oldu? Zoruna mı gitti? He? Ama yine de sen tutuklusun biliyorsun değil mi? Yani tutuklu değilsin de şeysin. Reddediyorum. Geçemezsin. Hata yapıyorsun. Kes lan sesini. <gasps> Abi böyle bir şey var. <laughs> Ben bunun olmasını hiç beklemiyordum, özür dilerim. Abi hayır, birinci bölümden başlatıyor.
A few moments later.
Tamam, devam ediyoruz şimdi. Az önceki sıkıntıdan sonra <laughs> yeniden buradayız. Başka bir şeye de bakmaya gerek yok. Hızlı bir şekilde seni reddedelim ve diğer araçları aramaya devam edelim.
Barasto, cipka.
Hadi hadi uza hadi.
Turva duras.
Uza uza. Benim anlamadım, şimdi buradan geri dönüyor değil mi? Bir izleyelim. Çünkü geçmemesi lazım. Yaylan bakayım. Ben o sırada yenisini çağırayım. Aynen öyle, geri dönüyor. Hadi. İkile. Gel bakalım. Hoş geldin kral. Şurayı bir aç. Sıkıntı yok. Gel bakalım. İner misiniz araçtan efendim? Sıkıntı yok. Peki güzel. Şimdi anlayacağız olup olmadığını. Şöyle ultraviyole bakalım. Hiçbir şey saklamıyorum. Biz çok gördük böylelerini aslan. Tamam mı? Şimdi burada bir şey yok. Peki ya burada? Bakalım. Adam hakikaten bir şey saklamıyor herhalde. Bu tekerlerde bir şey var mı? Onu nasıl görebilirim? Yani görünürde gerçekten yok. Şu belgeleri uzat bakalım. Ver bana. Şimdi Rafik eşleşti. Burada sıkıntı var mı? Yok. 11 Ekim 81 problem değil. 28 Mayıs bunda da problem yok. Arabaya bin mi dedik adama? Aynen, araca bin dedik. Şimdi de inceleme bitti. Sana izin veriyorum. Geç. Hadi bakalım uza. Kapat şunu da. Yaylan. Şimdi adam 48 yaşındaysa eğer patlamış olabiliriz ama kusursuz inceleme dedi. İyi. Gelsin sıradaki. Hop dur bakalım. Geç şurada dur. İn araçtan. Çık bakalım dışarı. Şimdi ne oluyor burada? Buradan geçemiyor muyum? Hayır. Ne bu kanka? Ha?
Ne bu bakayım? Ha ne bu? Sahte para öyle mi?
Ralać meno!
Bir de sövüyorsun üstüne daha. Ver şunu. Burada var mı sıkıntı? Yok. Aç bakayım bunu. Burada var mı bir şey? Ha görünürde yok gibi ha. Herhalde yok. Tamam kapat bakalım. Şimdi sıra geldi buraya. Bu ne? Kardeşim benim ha. Bu ne? Bunu böyle mi açacağım?
Watu urwa dura! Ralać meno!
Ne bunlar kanka? Ne bunlar? Şunları bir alayım. Bunu da alayım. Güzel. Var mı daha sakladığın? Sen bir araca binsene ya kanka. Bin aracına. Basıp gitmez umarım. Şurayı daha iyi görebilmek için şey yaptım. Bunlara bakmıştık zaten. Başka bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Yine de döşemelere bakmakta fayda var. Tamam bu kadar. Şimdi seni tutukluyorum ha. Lanet olası. Gel buraya.
Atayu siem rachowy!
Bu daha bitmedi öyle mi? Tamam içeride anlatırsın. Bak çok yakıştınız birlikte. Hadi bakalım oturun. Şimdi ben şu malları da depoya... Bak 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 kaçış planım var diyor. Oğlum sen ne anlatıyorsun ya? Sen ne anlatıyorsun hacı? Ne anlatıyorsun? Bak vuracağım yine yanlışlıkla birinize, başıma iş alacağım ha. Yok kaçış planı varmış da bilmem neymiş. Bak bak şunları aktar bakayım. Güzel. Kapat kapıyı. Şunu da kapat. Kalsınlar orada. Sıradaki araç. Gel bakalım. Bugünlük bu kadar. Hadi ya. Tamam. Hadi dinlenmeye gidelim o zaman. Şöyle gittik. Turşu mu bu? Aynen turşu. Yattık uyuduk. Günaydın. Yoldaş, karakolda biraz yer açmamız gerekiyor. Bu yüzden bugün bir gezintiye çıkıyorsun. Tamam. Çalışma kamplarına götüreceğim ve alıkonulan kaçak malları polis üssüne ulaştıracağım. Vlad'ın mağazasını ziyaret edeceğim. Bazı aletler satın alacağım. Şş, gelin lan buraya. Ne oldu? Kaçtın mı? Polis arabasına nakledelim. Aa, direkt ışınlıyoruz bunları. Süper. Şimdi kaçak malları da alalım. Hepsini bana ver. Güzel. Ya Andreev sus kanka ya. Anladık ne yapacağımızı, tamam. Allah Allah ne konuştu ya. Tek sorun ben buradan atlayarak geçiyorum abi. Neyse. Burada kendi polis arabalarını bulacaksın. Seçilen aracın hazırlaması veya tamir edilmesi tamam. Tamirciyle konuşacağız bu konuda. Seninle mi? Hiçbir şey konuşamıyorum. Peki. Nesneleri depodan aktar. Al bakalım. Şunu bana ver. Aa, iki tane oldu. Gerek yok. Bir tanesi burada kal ya da üstümde kalsın. Şurada kalsın. Tamam. Şimdi gitmeye hazırız. Araca atlayalım ve gidelim. Haritayı kontrol et. Harita. Lan nereye gideceğim önce? Neyse ama. Lan dur şu elindekileri boşaltır mısın bir dakika? Heh.
Ustam nereye gidiyoruz ki? Ben yolu bilmiyorum ya. Heh, şöyle kamerayı değiştirelim. Map, çalışma kampına gideceğiz de. Tamam o zaman sinyalimizi verirdik olsaydı, veremiyoruz. Yakalandığımı öğrenirse karım beni öldürür. Onu yakalanmadan önce düşünecektin koç. Tamam mı? Şöyle düz yavaş yavaş çarpma. Düz devam ediyoruz. Ve acaba benzin falan da alabiliyor muyuz ya? Bak bayağı olay var ha, neymiş? G motoru kapatıyoruz. J var. Farları açıyoruz falan. Bayağı iyi. Kontroller tabii ki çok kötü. Ama gelişir yani, çok güzel bir oyun olmuş. Vlad için soldan devam edeceğiz. Peki. Devam ediyoruz o zaman. Şöyle mi kullansam acaba? Daha gerçekçi değil mi? Böyle kullanalım. Şimdi Vlad'dan aletleri alacağız. Ondan sonra da bu arkadaşları götürüp teslim etmemiz lazım. Vlad'ın mekan burası sanırım. Evet. Tamam. O zaman şuraya park edelim aracımızı. Şöyle kalsak problem olmaz herhalde. Motoru kapat. Beni sal. Anladım abi. Tamam, böyle şeyler olabilir. Erken erişim zaten dediğim gibi. O yüzden çok takılmayalım. Vlad, ne haber kardeş?
Ada.
Sen düz vatandaş mısın? Tamam, pardon. Ya şu baltayı bir elinden bırak ya Allah aşkına. Bırak artık ya. Vlad.
O, eto was budro nasze Wladimir Nimcuk.
Oo kardeşim. Vladimir Nimizcuk ama buralarda bana Vlad derler.
Za to padrotniki Gawricz maja Vlad.
Güvenilir aletler, silahlar ve mühimmat satıyorum.
A ja selu dokumentu, a różniki etoliczno naboj.
Umarım Roznikov'dan daha iyi bir iş çıkarırsın.
Ta wydurasz obarstnej radaroz.
Tabii ki kardeşim. Şüphen olmasın. Aa bak bunu ben biliyorum ya. Ben bunu çok gördüm abi Bulgaristan'da. Bak gittiğimde şu kullanılır Balkan <laughs> ülkelerinde. Çok iğrenç bir şey böyle ama dışarıda böyle bir yerlerde eskiden ben bunu görürdüm. Uzun zamandır hiç görmedim ama çok tuhaf gerçekten. Böyle siyah siyah şu sineklerden yakalar. Abi şunlara bak, çok iyi.
Da?
Kardeşim şimdi senden bir şeyler almam lazımmış. Bakalım ne alalım. Aa, silah alabiliyorum. Bir tane tabancamızı alsak mı ya? Ne kadar? 250. Bende 500 var. Aa, böyle saçma sapan şeyler var. Gaz borusu, komando bıçağı. Bunlara gerek yok. Bizde var zaten. Bence bir tane tabanca alalım kendimize. Ondan sonra silah cephanesi. El bombası niye var lan? Silah cephanesi alalım abi. Şimdi mesela bununla havaya sıkabilir miyim? Mermim. Bir dakika lan, ben yanlış şey almışım ya. Tabanca cephanesi alacaktık. Bak şu. Bunu alacağım. Aynen. Neyse, diğeri de bulunsun. Biraz daha alayım ben bundan. Çok mu aldım acaba ya? Ne bileyim, lazım olur. Tamam, bu kadar yeter. Şöyle yenileyelim. Üf, fenayız. Ne yapıyorsunuz arkada? Gerizekalılar. Bunlarla konuşamıyorum. Tamam, aracı çalıştıralım yine. Şimdi benim çalışma kampına gitmem lazım. Şöyle ilerleyelim yoldan. Burada da bir mekan var herhalde. Dur bakayım neymiş burası? Sarhoş Ayı Hanı. Girip bakalım mı? Bir bakalım değil mi ya? Madem gelmişiz buraya kadar, ama buradan girişi yok herhalde. İleriden var. Tamam, girelim abi.
Tamam geç, devam et dayı. Dayı devam et. Peki bunun girişi tam olarak nerede usta? Burada uzaklaşıyoruz daha çok. Neyse ben buraya girmiyorum abi, devam edeceğim. Bakalım bunları da kampa bıraktıktan sonra ne yapacağız? Ben bu oyunu bir takip edeyim ya. Çıkış tarihi ne zamanmış diye. Öylece duruyor benim kütüphanemde demosu. Çıkış tarihine falan hiç dikkat etmedim. Tünelden de geçiyoruz. Nerelerdeyiz? Geldik mi? Geldik sayılır burası. Ustam açar mısın? Ha, güzel. Şu arkadaşları bir bırakalım buraya. Yeni hayatınızın ilk gününe hoş geldiniz agalar. Hadi bakalım aracımızdan inelim.
Wydacie rozkaz perewozku всем zaklutników, nażnej poszli ku maszynu.
Atajcie, wariszu.
Selam kanka. Ben Çavuş Manalov ve bu çukurda sorumluyum.
Starszina Manalo. Et kontroluje.
Tamam yoldaş, sus da şunları bir al benden.
Otlikso.
Harika.
My
Her zaman iş yapacak yeni birilerine ihtiyacımız var. Hadi kolay gelsin size. Şimdi galiba biz önce aletleri <laughs> alarak birazcık yanlış davrandık. Problem değil. Umarım paramız yeter. Yetmiyorsa da oyun bir zahmet bu ihtimali düşünüp buna göre davranmış olsaydı. Ben ne yapayım yani bu konuda. Hadi agalar görüşürüz. Kolay gelsin hepinize. Ben yine Vlad'a gidiyorum. Ben mesela böyle araçla dolaşma mekanikleri olduğunu bilmiyordum. Bunlar ya yeni eklendi ya da ben görmedim daha öncesinde ama sanki yeni eklenmiş gibi geliyor ya. Olsa muhakkak görürdüm. Hadi kanka geç bakalım sen de. Ben de şuradan bir döneyim. Şu köprüden de geçelim mi? Geçelim bakalım. Çok güzel. Acaba hangi aleti istiyordu ya? Ben gittim kafama göre tabanca mabanca aldım. Bakalım oyun hangi aleti istiyormuş, onu da şimdi anlayacağız. Vlad'cığım, az önce bir eksiklik olmuş. Şimdi onu gidermek için geldim. Abi hani söylemiyor ki şunu al bunu al diye. Cop alabilirim kendime ya da buz kazması alınabilir mesela. Ben bir cop alayım. Şöyle. Bir tane de buz kazması alalım. Daha fazla para harcamayalım. Kaçak malları biz yüklemiştik değil mi buraya? Evet, mallarımız burada. En son şu dediği yere de gidelim. Ardından yolumuza bakacağız. Çalıştır bakayım aracı. Hava kararmaya mı başladı sanki? Galiba evet, kararmaya başladı gibi. Mezarlığa geldik şu anda. Buraya da girebiliyoruzdur muhtemelen ama biz girmeden devam edeceğiz. Bu kadar mekan olması da ayrı bir güzel. Her birinde bir görevimiz olsa, bir şey olsa, bir de birazcık diyalog eklesen mahkumlarla ya da işe aldığın çalışanlarla falan epey bir güzel olur. Şöyle gideceğiz. Polis üssüne geldik. Açın bakayım kapıyı. Selam. Şimdi içeri giriyoruz ve burada malları indireceğiz. Güzel, in bakalım. Bagajı açtım. Ha, bununla konuşacağım yine. Tamam.
Selam kankam. Al bakalım.
Obazna robot.
Hadi görüşürüz.
Was?
Baba kaçtı. Karakolumuza varmak üzereyiz. Hava zannettiğim kadar fazla kararmadı. Bu bizim için yeterli. Şuraya bırakıyorum aracı ve iniyorum. Kapat, in. Güzel. Kapımızı da kapattık. Evet, yat uyu diyor bize. Yatıp uyuyalım o halde. Demosu acaba bu kadar mı? Burada bitiyor mu mesela? Yoksa 1,5-2 saatlik bir oynanışı vardır belki, bilmiyorum. Evet, gayet oyun devam ediyor şu anda. Bugün mal getiren sürücülerle ilgileneceksin. Abi ne diyorsun ya? Dur ben bunu da yapayım, öyle bitirelim, değil mi? Aslında bitirecektim de dayanamam. Bunlara bakmam lazım. Gel bakalım ustam. Seni şöyle aşağı alalım. Önce bir belgeleri ver.
A ty, akrowrotaj.
Ver bakayım, taşıma belgen var mı senin? Evet, konuşmentosu var. İsimlere bir bakalım. Sıkıntı yok. Burada var mı sorun? Yok. Bunun tarihi yetiyor. Bunun tarihi yetiyor. Tamam. Burada yine işte onu yazmış, bunu yazmış. Bunun isimlerine bakalım. Burada da problem yok. Yük defterini kullanmak. Masadan yük defterini alacağız. Al bakayım. Tamam. Yükleri saymak için sol tuş.
Atajcie.
Hepsini dur. Önce şunu bir aç. Şimdi hepsini sayıyoruz. Oha süper lan. Şimdi onu getirdin. Klozet, sabun. Var mı gizli saklım peki senin burada? Ona da bir bakalım. Şöyle üstlerde altlarda bir şeyler yok. Güzel. Şimdi bunu bununla kontrol edeceğiz herhalde, değil mi? Gazlı ocak 3. Hayırdır? Gazlı ocak 3 çıktı. Var mı döşemelerde bir problem? Şimdi kanka bak, bunlar yanlış. Çimento doğru, petrol doğru, buzdolabı doğru, klozet doğru, sabun yanlış. Ya burada bir sıkıntı var şu anda. Ben sana nasıl şey yapayım? Allah bilemedim ya. Bunu onaylamam mı lazım şu anda? Neyse onayla bakalım ya. Birkaç klozet hatası oldu ama bundan bize ceza yazmazlar.
Отлично.
Bak bak nasıl baga soktum, gördün mü? Hadi uza bakalım. Uza, sıkarım kafana. Şimdi gel bakayım diğeri. Bak, geçersiz giriş. Geri çevrilmeli. Evet, 100 dolarım gitti. Demek ki bu kadar minik şeylere bile takılmam gerekiyor. Bunu anlamış olduk. Şimdi şunları bir indir bakayım. Bunu da indir. Bakalım bak, burada yılanı gördün mü usta? Gördün. Şimdi sen bana ne ver biliyor musun? Ver baltayı. Ya da mesela bunu bununla açar mısın kanırtarak? Yok, vuruyorsun. O zaman balta. Ver bakalım ha. Demek sigara kaçırıyorsun ha. Şimdi bunlara bakalım, sıkıntı yok. Şurada bir yılan gördüm hocam. Bunu dur levyeyle aç bakayım. Ha, ver bunları. Var mı başka? Var. Ver usta. Ver hepsini. Ver bunu. Alamıyorum. Ha, üzerim dolu. Bekle. Bu aracı hızlıca temizliyorsunuz buradan kardeşim.
Hadi bakayım.
Arosko.
Ben de sıradaki aracımı çağırıyorum. Gel bakalım. Hoş geldin. Hemen malları boşaltmaya başla. Ne bunlar şimdi? C. Ne bunlar? Boşalt. Şurada hemen bir seriden bakalım. Viyolemiz açık. Burada bir sıkıntı yok gibi. Burada var mı? Bunda da bir problem yok gibi. Deterjan ve alevlenebilir atık varmış sadece. Yükü geri çevir.
Atmaduro.
Heh, tamam. Evet, geri yükledik. Adamı da araca bindirdik. Şimdi belgelerini onaylayıp gönderiyoruz kendisini. Hadi bakalım. Umarım doğru yapmışızdır. Yenisini çağıralım. Gel bakalım dede. Sende bayağı bir sıkıntı var gibi görünüyor. Çünkü devasa bir... Aa, inek. Ne haber? Tipe bak. Ses yapmıyor mu bu? Şimdi hemen senin de sayımını yapalım. İneği çıkarayım mı? Bir şey diyeceğim.
Маленький.
Herhalde yapmamışsınızdır ha böyle bir şey. <laughs> Değil mi? <laughs> Böyle bir şey yoktur oyunda herhalde. Bir şey yok gibi görünüyor. <laughs> Yani herhalde. Tamam, bence çok da paranoyakça davranmayalım da şu hayvanı geri yükleyelim.
Arosko.
Şimdi dayı, senin lastiklerde var mı bir problem?
Отдайте вальку командиру.
Merhaba yoldaş komutan. Merhaba kanka. Burada var mı bir şey? Yok gibi. Evet, iki inek diyorsun. Bir inek var kardeşim. Diğer ineği yolda yediniz mi? Ne yaptınız yani? Nerede bu hayvan? Sen geçemezsin. Burada yanlış belirtmişsin çünkü.
Вать.
Hadi uza bakalım şimdi. İnek. Hadi bay bay. Görüşürüz. Kaldı mı başka? Kalmadı herhalde, değil mi? Tamam. Sen de bir yaylan şuradan da. Bakalım günü bitirecek mi? Yok mu peki bir el ateş etmem? Ne olur? Aa, ne oldu? Sürücüyü geri döndürmeden önce inceleme raporunu en az... He, hatayı seçmemişim. Tamam. Yani aslında belliydi ya. Hani hatayı seçmedim diye bunu komple bu kadar hatadan sayman doğru değil bence ama yarın eğitimimizin son günü diyor. Muhtemelen oyun da orada bitiyordur. Mesela seni vurabilir miyim? <gasps> Aa, Novi'yi de vurabiliyorum. Tamam, anladım. İlginçmiş. Bunu da öğrenmiş olduk. Neyse, oyunu burada noktalıyorum. Çok güzel oyun. Umarım çıkarırlar. Böyle tam versiyonu falan olur. Bunu oynarız. Ben beğendim oyunu, zaten dile getirmiştim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın beğendiyseniz. Öptüm. Bay bay.